Oo, günaydın Süsi. Hızlısın bakıyorum.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Neyse biz kafeye gidelim mi? Bir anda canım istedi ya kahve.
İyi sen bilirsin.
Ömer'in ceketinin arkasındakileri Emir mi yaptırttı?
Evet, Süsen'e yaptırdı.
Kim bilir başımızı ne belaya sokacak ya.
Bu ne lan? Ne güzel yapmışlar oğlum.
Ne yaptığını sanıyorsun lan sen?
Hop hop hop.
Gerizekalı.
Tamam tamam sakin. Oğlum bana boş boş atar yapma, ben yapmadım bunu.
Anne boş atarı, bunu senden başka kim yapacak?
Oğlum bu ne lan? Bu ne? Sen yapmadın da kim yapacak ya? Kim uğraşacak bununla?
Ne bileyim ben, kim uğraşıyor? Muhtarı mıyım ben okulun?
Sen onu benim külahıma anlat.
Ömer tamam tamam sakin ol. Kavga etmen için yapıyorlar, sakin ol. Tamam.
Görmüyor musun ya ne yapıyor? Ha? Aklınca bize dalga geçecek.
Ben bir şey yapsam tamam, yüzün ortasına söylerim, delirtme beni ha.
Hadi lan.
Ne oluyor burada?
Allah ne olsun hocam. Ömer arkadaşımız galiba bize bir sürpriz hazırlamak istemiş ama bu benim pek hoşuma gitmedi. Ben şikayetçiyim. Ne yaptığını sanıyorsun lan sen?
Tolga sakin.
Ben de hocam. Ben de şikayetçiyim. Arkadaş güya disipline yollayıp bizi okuldan attırdığı için dalga geçecek. Ama ben ona gösteririm dalgayı.
Sen önce bir kendine gel. Okuldayız. Ömer, bu ne? Ne bu rezalet?
Hocam ben yapmadım. Bu kadar. Boş boş konuşuyorlar işte.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bu ne hocam? Bu ne o zaman kardeşim? Ha?
Bu üzerindeki lekeler ne Ömer? Sen yapmadıysan nereden bulaştı bu?
Gördüğünüz gibi hocam, belli ki bir pislik yapayım demiş, onu da becerememiş kendisi. Üstüne başına bulaştırmış ama hala gelmiş burada sizin gözünüzün içine baka baka yalan konuşuyor. Ne yaptığını sanıyorsun oğlum?
Tolga, sakin ol.
Hocam ben yapmadım. Hayatımda ilk defa görüyorum bunu. Okula yeni geldim zaten.
Ömer, lekeleri nasıl açıklıyorsun?
Açıklayamıyorum hocam. Ama ben yapmadım. Yeni geldim okula ben. Aybüke'ye sorun, Süsen'e sorun. Ben bilmiyorum ne olduğunu.
Aybike sen söyle. Yeni mi geldi okula? Doğru mu söylüyor? Bence sen doğruyu söylersin.
Söyle, söyle.
Ben hiç farkında değilim.
Nasıl farkında değilsin?
Süsen, sen söyle. Ömer yeni mi geldi okula?
Emin değilim hocam.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kızım söylesene. Bilmiyor desene, yeni geldi desene, yapmadı desene.
Galiba yeni geldi hocam.
Hocam bence şöyle yapalım. Gidelim dolabı, çantası, sırası neyi varsa bakalım. İlla boyayı fırçayı bir yere saklamıştır, değil mi?
Tabii hocam. Bakalım buyurun. Buyurun hocam, çantama da bakın. İşim gücüm yok, resimle uğraşacağım. Allah Allah. Getiriyorum hocam hemen. Buyurun hocam bakın.
Dolabını da aç şimdi.
Tamam. Bu ne ya?
E al işte kardeşim. Ben yapmadım diyene bakın hocam. Ben mi koydum bunları?
Hangi pislik yaptı bilmiyorum. Ama ben yapmadım hocam. Ben yapmadım.
Bu mesele daha bitmedi Ömer. Sonra konuşacağız seninle.
Ömer tamam, sakin ol.
Şş, bana bak. Sen nasıl ne zaman geldiğimi bilmiyorsun ya? Bravo sana. Bravo. Kim yaptığını bir öğreneyim. Sizinle o zaman hesaplaşacağım. O zaman bakacağız resme.
Görev tamamlandı. Oğulcan da benden nefret etti.
Ne yapacağız biz ya? Ben dayanamıyorum artık. Biz bu oyunu artık bırakmalıyız kızlar. Yoksa sadece bizimkiler değil, dünya alem bizden nefret edecek.
Hapis daha iyi bir seçenek mi?
Hayır öyle demiyorum ama ben Doruk ve Ömer'e yalan söylemek istemiyorum yani. Bir de şu pisliğin her dediğini yapmaktan da çok sıkıldım.
Ya söyleyelim o zaman. Ya yani en azından Ömer'lere söyleyelim ne bileyim.
Ya tamam söyleyelim de. Emir polise giderse? Ya o zaman bizi Ömerler kurtarabilecek mi? Kurtaramayacak.
Neden polisler geldi?
Bizi mi almaya geldiler ya?
Hayır ya.
Yok. Sen şaka yapıyorsun.
Yo. Oğlum bana o yaptıklarından sonra onların yanlarını bırakır mıyım sandın? Gerçekten.
Çocuklar, polisler sizin için gelmiş.
Süsen Kılıç, Harika Manyaslı, Asiye Eren, Aybüke Eren. Kasten adam öldürmeye teşebbüs ve mala zarar verme suçundan yakalama kararınız var.
Ne? Asiye?